Selam, naber, naber, ne var?
Lan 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 al işte ya, bozuldu.
Selam, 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 naber, naber?
Eh.
Hmm, e sanırım bu iş biraz zor. Niye her şey bozuluyor?
Lan güvenlik.
Lan.
Geldim lan oraya. Ya hemen oraya geliyorum şerefsiz. Aa.
Aa, ne habersin?
Ulan şerefsiz. Balon boyu nerede saklıyorsun?
He he tamam, öyledir kesinlikle.
Selam.
Bak şerefsiz. Onu saklayan tek kişi sensin ve onu bulmam gerek.
Tamam, bay bay ezik. Ee, göt herif. Aa!
Lan şerefsiz. Bak onu saklayan yeri söyle.
Ya ben nereden bileyim?
Selam.
Bak onu eğer sen saklıyorsan senin içinden geçeceğim.
Ya neden buraya bakıyorsun ki? O balon bebeği nereden bileyim ben? Bu arada Freddy arkanda.
Freddy.
Ee, merhaba Springtrap.
Aa, ne haber Freddy?
Ne haber Freddy?
Merhaba güvenlik. Lan onunla konuşma, o bir göt.
Ne diyorsun?
Bak bu balon boyu saklayan adam. Bunun ne demek biliyor musun?
Hmm.
Onun doğum günü ve sen pastayı yemeyeceksin.
Hayır.
Evet, o yüzden balon boyu bul, tamam mı dostum?
Tamam bebeğim, ben gidiyorum aşkım.
Lan oğlum o şeyleri izle, Fukocan'ı izle bak. Gay yapıyor. Lan bak eğer onu yeri söyle.
Naber, naber, selam.
Hmm, sıra dışı, ben nereden bileyim?
Selam.
Ulan bak gidip oraya bakacağım.
Eh.
Selam.
Neredeydi lan?
Lan bu iş ultra S.
<laughs>
Lan sen kimsin lan?
Ne haber lan torbacı? <laughs> Aha, parti için çağırdığım kızlar geldi. Vaa, ananı.
İşte bunun adı levye tarhanacı. Sağ ol Foxy'ye.
Ne? Foxy neyin kafası bu? Adam lafa tuttu beni ya.
Şşt, Springtrap duyuyor musun?
Ne?
Bak dinle. Saat altı oldu.
Ya böyle işim ben ya.
Boku yedim.
Balon boyun anası benim. Neyse.